Bir kadın susmasını bilir. En acı sözleri söylemesini de. Bir kadın gitmesini bilir ama gitmek istemez, direnir. Güçlüdür, merhametlidir. Hayatta hiç kendini düşünmez. O yüzden hep ağladıklarını görürüz. Bir kadın yüreklidir. Başı dik, meydan okumasını da, meydan doldurmasını da bilir. Bir kadın vatan gibidir. Nereye gidersen git, hep ona hasret duyarsın. Bayrak gibidir. Elini uzatanın elini kırarsın. Bir kadın rüzgar gibidir. Önce serinletir, sakın fırtınaya dönmesine sebep olma. Yakar, yıkar, savurur, yok olursun. Bir kadın silah gibidir. Önünde durma, vurulursun. Bir kadının gözlerine bakma. Dayanamaz, o masumluğa aşık olursun. Kadınlar, kadınlar, kadınlar. Aslında kadınlar nedir biliyor musun? Gözlerini açtığında bütün gördüğün güzelliklerdir ve kapattığında içinde kaldığın karanlıktan ibarettir. Bir kadın ışıktır. Yeter ki sen yakacak kadar yürekli ol.